Aka-der Kaldırım Müzik Topluluğu olarak herkese iyi akşamlar. Bugün artık bildiklerimizi, gördüklerimizi her yerde ve bugün bir Mayıs'ta Taksim'de en yüksek sesimizle haykırma zamanıdır.
Bu topraklarda otuz Mart'larda büyük bir kahramanlık hikayesi vardır. Ama kahramanlık hikayeleri sadece sonuçtur. Bu yola giden, bu yola giden süreçtir önemli olan. Önemli olan ilmek ilmek, adım adım, sabırla deniz olmak, mahir olmak, İbrahim, Mazlum Bekir olmaktır. Bizler iki bin on iki bir Mayıs'ında dünyanın ikinci büyük bir Mayıs'ını gerçekleştirdik Taksim'de. Üç yıl gazlara karşı, tomalara karşı savaştık. Savaşarak aldık biz bir Mayıs'ta Taksim'i. Kazandığımız ne varsa ancak mücadele ederek kazanabiliyoruz. Ama yetmiyor. Eğer bu bir avuç zorba hala bizi yönetiyorsa bunun bir tek nedeni vardır. Onlar örgütlüdür, biz örgütsüzüz. Ne zaman ki biz örgütleneceğiz, o zaman onları indireceğiz aşağıya.
Kötü günleri unutmamak için bir birlik olmalıyız, beraber olmalıyız. Akader'i bu konuda kutluyorum. Çünkü mücadelesini her sene yirmi yıldır beraberce yaşıyoruz. Bizimle kol kolalar, beraberce mücadele etmek zorundayız. Çünkü beraberce ailelerin bütün şehit aileleri yirmi yıldır buna direnmeseydi Sivas olayları unutulurdu. Çünkü baraj unutuldu. Yeniden canlanmaya başlıyor. Bunlar da sizlerin sayesindedir. Sizler bizleri yirmi yıldır hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Mahkemelerde beraberdik. Bugün de bu salonda beraberiz. Beraberce yürümeliyiz diye saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Merhaba. Size uçan süpürgenin selamını getirdim. Hayatımızdaki tüm engellere rağmen dayanışma ve direniş diyoruz. Ve biz kadınlar her gün sayısızca öldürülmemize rağmen yaşamı bırakmıyoruz. Bizi eve hapseden sisteme rağmen sokakları bırakmıyoruz. Biz yüzyıllardır her şeye rağmen susmuyoruz, direniyoruz, buradayız. bir Mayıs'ta da sokaklardayız. Çünkü biliyoruz ki özgürleşmek ancak sokaktan geçer.
Merhaba dostlar, merhaba canlar. bir Mayıs, dünyanın dört bir yanında milyonlarca emekçinin tek yürek, tek yumruk olarak insanca bir yaşam, sömürüsüz bir dünya için alanlara çıkacağı gün. Alanlara çıkacağız. Alanlara çıkmakla da kalmayıp mücadelelere akacağız. Hatta birleşip ayağa kalktığımız gün, işte o gün dünya insanca yaşayacak bir dünya olacak. Bu inançla bir Mayıs İşçi Bayramı'nın coşkusu, tekel direnişinin ruhuyla, umut insanda, özgürlük ellerimizde şiarıyla düzenlenen bu şenliği selamlıyor, bir Mayıs'ta Taksim diyorum. Yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın bir Mayıs!
Her yer ODTÜ, her yer direniş diyen, özgürlük için bir adım daha ileri diyen, kendi üniversitelerimizi kuracağız diyerek kampüslerde özgürlüğü, bilimi, sanatı örgütleyen öğrenci hareketinden arkadaşlarımız aramızda. ODTÜ direnişiyle ODTÜ'yü özgürleştiren ve sonrasında gözaltına alınan arkadaşlarımız adına Pınar Ünal'ı şenliğimizi selamlaması için sahneye davet ediyoruz.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. on sekiz Aralık günü ben de ODTÜ'deydim. Ben de bu direnişin bir parçasıydım. Biz o gün üniversitelerimizi özgürleştirmek için, bilimi, sanatı, hayatı özgürleştirmek için ODTÜ'deydik. Ama bizim karşımızda bir devlet duruyordu. Polisiyle, copuyla, tomasıyla, biber gazıyla üzerimize saldırdı. Tek sebebi şuydu, bizden korkuyorlardı. Bizim örgütlü gücümüzden, bizim direnişimizden, bizim ruhumuzdan, özgürlük mücadelemizden korkuyorlardı. Ve biz onların korkusunu gerçeğe çevirmek için ODTÜ'de saatlerce direndik, savaştık. Bu direniş bütün toplumsal kesimler tarafından kabul edildi. Öğrenci hareketi yükseliyor, biz güçleniyoruz. Hepimizle Beraber güçleneceğiz. bir Mayıs'ta Taksim'de öğrenci kontenjanı kurmaya davet ediyorum. Tüm üniversiteleri özgürleştirmek için bir Mayıs'ta Taksim'e, özgür yarınları kurmak için bir Mayıs'ta Taksim'e diyorum. Her yer ODTÜ, her yer direniş.
Chavez'in yoldaşı olan bir konuğumuz geliyor. Chavez'in yoldaşı konuğumuz Venezuela Büyükelçisi aramızda.
İyi akşamlar yoldaşlarım. Beni bugün buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Başarılara hakim ka kazandırdığı başarılar hakkında bütün akşam boyunca konuşabilirim. Ama sizlere sadece ikisini hatırlamak, hatırlatayım. Halkın itibarını geri kazanması. Latin Amerika'yı anti-imperialist bir proje ile birleştirmesi. Yoldaşlarım, Chavez ölmedi. Chavez yaşıyor.
Balıkların gümüşüne dalıyor gözleri. Hekim, hekim. Senin de işin zor be kardeşim.
Bülent Hoca'nın türküsünü yaklaşan bir Mayıs'ta birlikte söyleyeceğiz. Uyu deme uyuyamam, sus deme susamam. Uyu deme, yürü deme, sus deme, susamam. Çok teşekkür ederiz.